Sizlere böyle Sinop'u da bir tur attırmak istedik arkadaşlar. Şimdi Sinop cezaevinin önünden de geçeceğiz. Cezaevine giriş yapmayacağız tabii. Vaktimizi çok almasın diye. Ama genel bir şehir turu atalım istedik. Az evvel geçtik kale surlarının hemen dibinde Sebahattin Ali Kültür Merkezi diye bir alan da yapmışlar. Sebahattin Ali tutuklu olarak kalmış ve ben e, Sinop cezaevini dolaşmıştım daha önce. Hakikaten görülmesi gereken noktalardan birisi arkadaşlar. Fırtına uyarısı vardı. Şu anda da başladı. Zaten e, denizde de göreceksiniz. Şu an göstermek istiyorum size. Bayağı ciddi, şiddetli bir rüzgar var. Motoru bile itekleyebiliyor arkadaşlar. Şöyle dalgaları görüyorsunuzdur. Karadeniz hırçınlaşmaya başlamış. Evet, bu kale surlarından bahsediyordum. Diğer tarafta şehre bakan kısmında içinde konutlar gördük. Hatta kale duvarlarını bile birleştirip evini tamamlamışlar. Yıllar önce tabii, yeni yapılan yapılar değil. Çok ilginç geldi. Karadeniz bölgesinde en sevdiğimiz bölge burası ama Ordu'yu da görmeni isterim. Ben de motorla gitmedim. Hani bir rotada orayı da ayarlayalım.
Ya Karadeniz yapmamız lazım zaten ama bu yıl Karadeniz'i yapamayız muhtemelen. Bir dahaki yıllar diyelim yani. Ya görmediğimiz yerleri görmek her zaman iyi bir şey. Ee, gördüğümüz yerler yakın civarımız, çok çok gördüğümüz yerler.
O yüzden biraz daha uzaklaşıp mesela bir doğu, bir kuzey yapmamız gerekiyor acilen.
Bunları da yaparsak ondan sonra Türkiye'nin dışına çıkmaya başlayacağız inşallah.
Ee, yani aslında şeye de Gürcistan'ı da işin içine atabiliriz. Belki bir Gürcistan da yaparız.
O Karadeniz turunda onu koyabiliriz Gürcistan'ı.
Evet evet olabilir.
En azından Batum, Tiflis ikisini görüp hani Gürcistan'ın içini de biraz dolaşıp
Ya Gürcistan'a girip şeyden de dönülebilir. Ağrı tarafından çıkıp oradan da dönülebilir.
aa o da olabilir bak.
Öyle bir opsiyonumuz da var çünkü yani
Biz bir, bir çalışalım o zaman.
bakarız ona.
Bende ne oluşuyor biliyor musun bir de? Sabah kalktığımızda birazcık böyle baş ağrısı, yorgunluk, motora binince bitiyor abi hepsi.
<laughs> Ama motordan önce denize de girdik yani.
Çok ilginç bir şekilde. Tabii.
Onun da büyük bir etkisi var. Deniz mükemmeldi. Yani sağ taraf inanılmaz fırtına, sol tarafta müthiş. İnanılmaz sakin. Yani Sinop'ta böyle bir güzellik var işte.
Doğru. Rüzgarın yönüne göre diğer koyu tercih edebiliyorsunuz. Orası durağan oluyor, durgun oluyor. Ve gayet de keyifliydi. Hiç Karadeniz gibi değildi girdiğimiz yer.
Yani şey bir böyle Marmara havası vardı.
Doğru doğru.
<laughs> Marmara gibi geldi bana. Bir Erdek denizi gibiydi sanki.
Keyifliydi. Tabii bunların da etkisi var. Senin söylediğin gibi. Hem denizin hem kahvaltının, yorgunluk kahvenin. Ama motor bende <laughs> biraz daha etki sağlıyor. Bunu Haluk Hoca hep derdi ya, ben motora binince ağrılarım geçiyor, binmem lazım falan.
Tabii canım.
Lan ne diyor bu adam derdim, haklıymış. Bak burada haklıymış.
<laughs> Haluk hocam selam olsun.
Evet, ona da selam olsun. Hadi totale girelim. Benim iki diş gitmiş, ben de tamamlayayım ya.
Tamam abi sen de.
Evet, bir yakıt molası verelim arkadaşlar.
Yakıt. Total bize sponsor olsun ya.
Total sorsana bir sponsor olur musunuz bize?
Merhaba.
Biz Türkiye'yi geziyoruz de.
<laughs> Türkiye.
Çünkü yurt dışında çok size sponsor olacak vardı. yüz doksan yedi. Sesli komut mu alıyor öyle? Vay be, teknoloji gelişmiş. Dolduracağız. Herhalde bir yüz liralık falan alacaktır. Depo dolu gibi. Total bize sponsor olacakmış. Total bize sponsor olacakmış. Türkiye'yi geziyoruz. Abiyle konuş da dedi. Sponsor olurlar. Ücret almasınlar. <laughs> Hiç inandırıcı gelmedi diyorsun değil mi abi? Bana da inandırıcı gelmiyor da. Olur abi, biraz daha doldur abi. Taşmayacak şekilde. Tamam, yeterli. Yeter abi. Tamam.
yüz on şu anki hız, hatta yokuş aşağı yüz on altıyı gördüm. Şu an yüz on. yüz on altıda devir kesiciye giriyor arkadaşlar. Boyabat'a dönüyoruz değil mi abi buradan?
Evet evet, Boyabat.
Neden Boyabat demişler? Hadi bakalım. Salla.
Boyabat'taki insanlar boya yapmayı çok seviyorlarmış ama boya yaptıktan sonra boyaları atıyorlarmış.
Batırıyorlarmış. Öyle mi? Atıyorlar.
Yok, boyaları atıyorlarmış.
Ha.
Ondan sonra boya at, boya at derken bir boya bat diye dönüşmüş o.
Vay anasını satayım. İşte gerçek tarihi bilgi, yani isimlere değiniyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Kastamonu'yu zaten anlatmaya gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Boyabat, evet buymuş. Teşekkür ederiz Can kardeş. Bizi aydınlattın abi.
Nasıl salladım? Nasıl salladım ama?
Çok güzeldi abi.
<laughs>
Hep gerçekleri mi konuşacağız? Biraz da böyle.
Salla.
Salla gitsin.
elli sekiz kilometre.
elli sekiz. Nerenin plakası söyle bakalım.
elli sekiz Siirt.
Sivas.
Sivas mı? Ama Siirt sonradan mı il olmuştu ya?
Yo, Siirt ildi.
İl miydi?
Tabii.
Sinyal kaldı.
Sinyal diye bir il yok.
Kapattım, tamam.
Sinyal diye bir il yok.
Yok, sinyal veriyorsun da kime, kime, kime sinyal veriyorsun anlamadım ben.
Hani S, Sivas, Siirt, sinyal. <laughs> Abi şurada bir arkadaş. Geleceğim, geleceğim. Çayı demle.
<laughs>
<laughs> Solda araba var.
Ama
Araba var. İki tane
yok, söyledim ben görmedim, adam üstünden geçiyordu ya.
iki tane daha var arkanda. Hafif kenarda kal.
Tamam.
Intercom'un faydaları arkadaşlar işte.
Ya
<laughs>
abi korna çalsa biraz sağa geçerim.
İşte onu ya onu onu bilmiyorlar.
Uyarsana beni.
İki araba daha var arkanda. Haberin.
Gördüm gördüm. Ya bunları geçebilir zaten şu an. Ama dere akmayan yanında yol yok abi. Şuraya bakar mısın? Yine bir dere solumuzda.
Evet.
Yani yollar hep vadilerin içinde.
Çok iyi yere karayolları yol yapmışlar.
<laughs>
<laughs> Hani eskiden askeriye çok iyi yerleri parsellerdi.
Ama kötü yerleri de ağaçlandırır, çiçek gibi yapardı. Öyle bir durum var yani.
Tabii. Tabii bir de o var.
Evet, herkese tekrar merhabalar. Yolda bir yerde mola verelim dedik. Burası Salar Köyü'ndeyiz.
Salar Köyü'ndeyiz.
Evet.
Salar Köyü'nde arkamızda çok güzel bir kaya mezarı var. Paflagonyalılar tarafından yapıldığı söyleniyor ama Romalılarla da atfediliyormuş.
Olabilir. Genelde kaya mezarları zaten o mimariye hitap ediyor.
Ee,
Roma dönemi veya daha eskisi.
daha eski de olabiliyor.
Aynen. Tabii tabii tabii.
Lidyalılarda falan var biliyorsun.
Birçok yerde gördük aslında. Mayra falan, oradaki kaya mezarlarına gitmiştik.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Köyde yeşil güzel değil mi?
Köy çok güzel gözüküyor. Çok yemyeşil, harika bir köy.
Hı.
Boyabat'ın e, hemen neredeyse bir e, on kilometre ilerisindeyiz. Boyabat'la e, Kastamonu arasındayız şu anda.
Evet, tam yol ayrımından dönüş yapmıştık. Burada da drone çekimleri Can zaten yaptı, şimdi çekimler arasında da olacak.
Paylaşacağız hepsini.
Buradan da size seslenmek istedik. Tosya'dayız. Tosya'ya giriyoruz. Hemen karşıda gördüğün ilçe Tosya arkadaşlar. Buranın pirinci meşhur diyebiliyoruz. Tosya pirinci birkaç yerde.
Osmancık, Tosya.
Evet.
Bunların pirinci meşhur, güzeldir.
Bir de böyle içeriye verdikleri yolları meşhur. <laughs>
İnekler var sağda, onlar da meşhur.
Evet. Yolu niye böyle veriyorlar abi? Kontrol noktası mı var?
Ha, kontrol noktası. Bizi kesin durdururlar abi geyiğini.
Ha, bunu sarımsaklı ıvır zıvır satmak için çevirmiş abi polis. Dönüş yolundaki hani hız düşük olduğu için mutsuz oluyorsun ya. Orada büyük C C'yi arıyorsun. Sadece o noktada.
Ya bir de Ankara'nın girişleri biraz önce de konuştuk. Şey kapalıyken, e, kamera kapalıyken hep sıkıntılı abi.
Evet.
Dümdüz gidiyorsun. Mesela buradan gelirken dümdüz yol. Konya'dan gelirken dümdüz yol.
Evet.
Eskişehir'den gelirken, Afyon'dan gelirken dümdüz yol. Acayip sıkıyor adamı. Ya Ankara'nın dönüşü kötü.
Doğru. Zaten mutsuz oluyorsun.
Ya giderken heyecanlı çıkıyorsun abi yola. Anlamıyorsun o dümdüz yolu hop diye geçiveriyorsun. Ama dönüşte böyle her dönüşte aynı hissiyat olur mu abi?
Evet. Bu sadece motosiklette değil zaten, değil mi?
Tabii tabii. Araba, motosiklet neyle gidiyorsan fark etmiyor. İstersen tekneyle git. <laughs>
Bak İstanbul'da falan bu yok. Çünkü köprüyü görüyorsun, boğazı görüyorsun. Tekrar bir hani bu kadar mutsuz etmiyor dönüş. Ama Ankara doğru.
Yola bak ya. Ankara sıkıntılı abi. O konuda çok kötü. Dümdüz geliyorsun.
Abi zaten şu an görüntülere bakın. Bildiğiniz yine sarı ve toprak rengi renkleri Bozkır direkt ortasından geçiyoruz.
Bozkır. Ankara'nı, Ankara'yı çok seviyoruz ama Ankara'nın dönüşünü sevmiyoruz.
Tekrar Cancım, seyahatin sonlarına yaklaşıyoruz. yüz elli kilometremiz kaldı. Bu, bu yo-, durumu bir değerlendirelim istiyorum.
Bitti sayılır.
Önce senden başlayalım. Fikirlerin nasıl geçti, ne oldu? Bir anlatırsan izleyicilerimize.
Ben e, turdan çok memnun kaldım. İnanılmaz şekilde hala enerjim var. E, bunun nasıl olduğunu anlamıyorum. Kendime inanamıyorum. E, bir acayibim şu anda. Yani üç gün dört gün daha bu şekilde tur yapabilirim. E, küçük motor beni yoracak, çok yoracak diye düşünüyordum ama muhtemelen popolarımıza katran kapladık. Gidiyoruz.
<laughs> Evet, onu
<laughs> Yolla ilgili e, sen en çok nereden geçerken keyif aldın? Hangi yol sana keyif verdi?
Sinop'a inmeden önce Küre Dağları, e, İnebolu yolu daha önce de geçmiştik. Orası keyifli ama şimdi biraz önce indiğimiz bölge Ilgaz'a, değil mi? Ilgaz'a inmeden önceki tepe neydi?
Yani orada dağ yollarından geçecektik. Hatta köy yolu gibi düşünüyordum ben orayı ama orası bayağı geniş ve güzel bir yol çıktı. Hatta normal Kastamonu yolu için alternatif güzel bir yol. Herkese tavsiye edebiliriz o yolu. O yoldan gidebilir herkes. Onun dışında benim en beğendiğim yol aslında Erfelek Şelalelerine giderken köy yoluna girdik beraber.
Evet.
Tepelere çıktık. O yol benim en beğendiğim yoldu.
Doğru. Görüntülerde var. O yol muhteşemdi. Zaten biz dağ yolları.
O yol, o yol hayran oldum o yola. Yani çok çok güzeldi.
Doğru.
Karanlık ormanlar falan çok iyiydi yani.
Evet, kesinlikle. Ya biz genelde zaten hani dağ yolları, virajlı yollar ama dağ yolları ve serin yolları, rakımı yüksek olan yerleri seviyoruz.
Ee,
Dolayısıyla ama evet, bu gezideki number one orası diyebiliriz.
bir de Sinop'ta tabii denize girme imkanımız çok büyük avantaj oldu bizim için.
Hı.
Sabah kalktık, hemen denize gittik. Deniz bize ekstra bir enerji verdi. Çok güzeldi deniz. Bir de tuz oranı çok düşük. Akdeniz veya Ege ya da Marmara gibi değil. Sanki göle giriyormuşsun gibi bir su.
Evet, çok ilginçti ya.
Çok değişikti. Çok hoşuma gitti benim.
Güzeldi, keyifliydi.
Gittiğimiz, gittiğimiz sahil de çok güzeldi bu arada.
Tabii.
Bu kumu falan harikaydı. Yani şans eseri girdik ama müthiş bir yere girdik.
Hatta sen yorumladın ya orayı, şeyi kumu bile sürmüşler dedin, temizlemiş hani düzlemişler.
Evet, evet. Adamlar e, kumları kürekle sürmüşler. Beş yıldızlı otel gibi sürüyor da. Yani enteresandır.
Evet.
Çok hoşuma gitti orası benim.
Gerçekten güzeldi.
Sinop gecesine ne diye dersin?
Sinop gecesi abi çok, e, daha önceki gezide de ilk defa gördüğümüzde şaşırmıştım hatta ben. Böyle bir, e, Egevari bir, hatta İzmir'e benzetmiştim Alsancak tarafımı. Biraz daha oraya benzettiğim için bir hareketli bir şeyi var gecesi. Tabii yüzde yüz ora gibi diyemem ama Karadeniz'e göre çok çok hareketli. Yani güzel abi.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Bayağı beğendim ben de. E, gece de güzel. İnsanlar rahat rahat geziyorlar. E, yani tam tam bir Ege kasabası gibi.
Evet, çok ilginç.
Küçük motorlarla hep buna değineceğiz. Zaten amacımız buydu. Tura çıkarken aslında büyük motorlarla çıkmaktı. Biz genelde de onu yapıyoruz. Bir anda bu fikre uyanınca ikimiz de sıcak baktık. Ama bunun nedeni birazcık da arkadaşlar şu. Herkes için söylüyorum, mutlaka yola gittiğiniz yol arkadaşlarınız. Birçok insan vardı. Gelen vardı, gelemeyen tabii. Bizim ekibin çoğu zaten çok iyi. Can'la biz daha çok yol yaptığımız için daha rotalarımız da oldu. Çok uyumlu gidiyoruz Can'la. O yüzden ona güvendiğim için, yoksa sıradan herhangi bir kişiyle küçük C C motorla yola çıkacağımı ben düşünmüyorum. Düşünmem de hiçbir zaman. Can olursa bisikletle bile giderim modundayım.
Canımsın ya. Aynen, ben de aynı şeyi söylüyorum. Kesinlikle.
Bu şekilde yani yol arkadaşınızın iyi olması, uyumlu olmanız, her yola gidiyorsunuz ki önceki turlarda da biz nerelere gittik, neler yaptık ekiple. Diğer ekip arkadaşlarına da selam olsun bu arada.
Herkese çok selamlar.
Tabii.
Onlar yoktu ama e, hep onları andık.
Evet. Tabii tabii. Sık sık anıyoruz zaten turlarda da. Yani biz uyumlu olarak gittiğimizde ekip belli zaten. Yani videolara baktığında da insanlar görebilir. O yüzden
Sevgili Cihat'la çok yol yaptık.
evet evet aynen.
<laughs> Hatta İzmir'den ben motorla döndüm.
Teşekkür ediyoruz.
Onlar arabayla beni takip ettiler. <laughs> Yani o kadar.
Tabii o orada bile beraber <laughs> doğru söylüyorsun.
<laughs> Ya öyle de bir anımız var.
Yani orada bile tur yaptık. Evet. Her türlü beraberiz ya.
Beraberiz, eyvallah. Evet.
Dolayısıyla motora gelelim abi. Son noktada bunu da anlatayım. Ondan sonra kapatayım. Yaklaşık bin kilometreye yakın bir yol yap. İki küçük C C, biri yüz yirmi beş.
Ee, şu an sekiz yüz otuz dörtteyiz. Binli görecek miyiz? Görmeyeceğiz. Tam bin olmuyoruz.
Ne oluyoruz? dokuz yüz seksenlerde falan.
dokuz yüz elli dokuz yüz seksen arası bir şey olacak.
Ha, o civarda olacağız. Ankara içinde biraz gezer bin yaparız abi. Yani bin kilometrelik bir yol, güzel bir yol, uzun yol deneyimi bir de küçük C C ile. Yapılabilir mi? Tek yapılamaz arkadaşlar. Tek sıkabilir sizi. Yani böyle uyumlu arkadaşınızla yapılabiliyor. Tek sorun ne? Belli hızda gidiyorsunuz. Dik yokuşlarda elli altmışlarla gitmek zorunda kalıyorsunuz. O da yeterli oluyor. Yollar tenhaydı bizim için. Kalabalık yerde değildik.
O yolları tercih ettiğimiz için ama.
Tabii rotayı ona göre belirlemek lazım.
Yani bir işte şeyde çok ciddi bir trafiğe girdik.
Tosya'da diyorsun.
Tosya, Tosya. Evet, Toskana nereden <laughs> çıktı?
Evet. Tos, Toskana, evet.
Toskana, İtalya. <laughs>
Yani insan bir şey istedikten sonra mutlaka yapabiliyor yani.
Yapar, yapar.
Yapıyor.
Dediğin gibi bisikletle de gider yani, ne olacak?
E, tabii. Öyle arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bir de
Can'a da teşekkür ediyorum. Birlikte yol yaptık tekrardan.
öncelikle bizi takip ediyorsunuz, tekrar diyelim, ve çanı açıyorsunuz. Videolarımız gelmeye devam ediyor.
Aynen. Hoşça kalın.
Bay bay.